Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün kocamla ünlülerin yaşını tahmin etme challenge mı, oyun mu artık ne diye geçiyor.
Aynen, ben kendi ünlülerimi yazdım. Zeynep de kendi ünlülerini yazdı.
Evet, inşallah çok zor yazmamıştır. Ben böyle çok yaşlıları falan, ben hiç böyle yaş tahmin edemem ya. Biz bunu geçen gün anneannemlerdeyken yaptık. Hani yaptık derken böyle hani magazin izliyorduk.
Hı hı.
Bence otuz yaşındadır falandan muhabbet açıldı. Dedik bari videosunu çekelim.
Arkadaşlar video başlamadan önce abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun. Teşekkürler. Kim başlasın?
Evet, şimdi Zeynepciğim.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Lanet olsun.
Şimdi ben söylüyorum.
<laughs> Evet. Şey, bu arada bilmediğimiz ünlülerin bir fotoğraflarını gösterelim birbirimize.
Tamam. Ee, Tarık Mengüç.
Tarık Mengüç.
Yine bana döndün, yine kalamadım baş başa.
Tarık Mengüç elli yedi. Daha büyüktür bence.
Bu arada üç tolerans hakkımız var. Ee, yukarıya aşağı gibi yani.
üç tolerans derken hani
Mesela elli yedi dedi değil mi?
evet.
Maksimum kaça düşebiliyoruz? elli dörde ya da altmışa çıkabiliyoruz.
altmış bir. Ay, altmış.
elli iki. Adam.
elli iki yaşında mı?
Aynen.
Ben Tarık Mengüç'ü daha da yüksektir diye tahmin ettim.
Buradan Ordu'ya selamlar. elli iki.
Aa, bilemedim.
Evet. Şimdi ben soracağım.
Sen mi soracaksın yine ben mi sorayım?
Ben soracağım.
Hmm, tamam.
Ee, Fatih Kısaparmak.
Fatih Kısaparmak kim ya? O türkücü değil mi?
Bu adam benim babam.
Aa, ben onun tipini bilmiyorum ki. Bakıp göstersene bana.
Dur.
Telefonumu vereyim, göster.
Tamam.
Dur. En son benim aradığım çıktı çünkü arkadaşlar.
<laughs> Ee, neydi?
Fatih Kısaparmak. Parmak koyuyor onunla. Ron Weasley gibi.
Fatih Kısaparmak.
Göster bakayım fotoğrafını. Yani tipini bilmiyorum adamın. Adamı zaten Tayfun'dan dolayı biliyorum.
Bu adam benim babam.
Allah Allah. Ne bileyim. altmış beş. altmış beş yaş gibi.
Ee, altmış üç.
Ha, iyi bari bunu bildim.
Şansa bala. Megan Fox.
Megan Fox da o da kırk yaşına geldi diye biliyorum. kırk iki diyorum.
otuz sekiz kaybetti.
Ya o kırk bir desem kazanıyordum yani.
Şu Fatih Kısaparmak kazandın değil mi sen?
Ama ben Megan Fox kırkına geldi zannediyordum ya.
Ee, Jason Statham.
Gelmemiş. Ha, o elli yaşında galiba. Çünkü onun karısıyla arasında otuz yaş mı yirmi yaş mı öyle bir şey var. Karısı şu an otuz altı falan galiba. elli üç diyorum ya.
Yanlış, elli yedi. Adam bayağı
elli altı. Bak elli altı diyecektim. elli altı desem biliyordum ya.
adam bayağı altmışına dayanmış lan, koca yaş.
Evet. Çünkü karısıyla da arasında bayağı yaş farkı var onun.
Koca yaşlı şişko dünya.
Üf ya. Bir de biliyordum.
Şimdi
Ha, geçen gün videosunu gördüm karısıyla ikisinin.
Sertab Erener.
elli iki.
elli dokuz bilemedim.
Oha, o kadar yaşlı mı Sertab Erener?
Evet, yaşlıymış aşkım.
Ulan be. Ama hala maşallah taş gibisin Sertab'a.
Harbiden
<laughs> Eskiyim.
aşkım yalan değil yani. Kadın ilik gibi kadın yani.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
İlik derken yani hani güzel anlamda.
Yani Sertab Erener'i severim.
Güzel anlamda.
Evet. Sıvadı da şu anda. Neyse.
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses. İbrahim.
Abraham Tatlıses.
Abraham Tatlıses. İbrahim Tatlıses kaç yaşında ya? İdo kaç yaşında? İdo senin yaşlarında falan. İbrahim altmış üç.
yetmiş iki yaşında.
Oha aşkım ya.
Adam yaşayan ölü.
Bakın ben hiç bilemiyorum. Ben çok kötüyüm. Ben yaş tahmininde berbat bir insanım ya.
Adam harbiden yetmiş iki.
Bir kişiyi mi bildim daha, ne yaptım?
Bir kişi bildin şu anda. Necati Şaşmaz.
Necati Şaşmaz hangisiydi?
Polat Alemdar.
Ha tamam, okey.
Polat Alemdar.
elli bir.
elli iki doğru.
İyi. Çünkü o böyle annemlerin yaşıtı <laughs> bir yaştaydı. Oradan hatırlıyorum.
Hüsnü Şenlendirici.
Hüsnü Şenlendirici ben. Hüsnü Şenlendirici elli üç.
kırk sekiz kaybettim.
Yapmasına ya. Ama o da adam da çok yaşlı durmuyor Hüsnü Şenlendirici.
Resul Dindar.
Resul Dindar şarkıcıydı. Türkücü Karadeniz'de.
Hı hı.
kırk üç.
kırk iki.
O da çünkü hafif böyle yaşlı durup da daha böyle yaşı küçük olduğunu dinlemişimiz var.
Dinliyor muydu peki Resul Dindar falan? Hı.
Teşekkürler.
Tarkan.
Ha, Tarkan da kırk dokuz diyorum.
Bildin elli bir.
Çünkü o da hep böyle annemlerin yaş grubu ya, ondan oradan birazcık biliyorum.
Hı. Şimdi neyimiz kaldı?
Evet, şimdi zaten on beş tane falan bildim.
Esra Erol.
Esra Erol da ya böyle kırkın başına yakın bir şey ya da sonuna yakın ama ne desem ona ya. kırk beş diyeyim hadi, ortası.
kırk iki. Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç
Çok sevdiğim bir sanatçı. Lan
elli sekiz.
elli sekiz.
Fazla demiş olabilirim.
elli dört.
Hı, fazla demiş. elli yedi diyecektim. Keşke elli yedi deseydim.
Ee, demin neyi yaptık biz? kırk iki Resul Dindar dedin değil mi? Ee, şey, e, Esra Erol dedim.
Hayır aşkım. Serdar'dan önce şey dedim. Esra Erol dedim.
Ha.
Ha.
Yılmaz Morgül.
Yılmaz Morgül.
Bu arada Zeynep yani yaşı biraz küçük diye ben hep yaşları sordum.
Evet. altmış.
Gençleri biliyor çünkü.
altmış diyeyim.
Tek attım bak mesela.
Valla.
Vallahi ya altmış yaşındaymış ya.
<laughs>
Ee, Kuşum Aydın.
Gerçekten bu ne ya? Kuşum Aydın ne bileyim kaç yaşında?
İşte elli sekiz.
altmış bir. elli sekiz. Tam bildim bu arada.
Nasıl bildin tam?
<laughs> Aşkım yani altmış bir ya da ikisinin arasında kaldım. İkisinden birini diyecektim.
Edis.
Edis otuz iki. otuz beş mi?
Ee, otuz üç.
Kaç?
Bunu da bildim.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bildim.
Güzel bence.
Aynen. on beşte sekiz.
Zaten on beş tane sekiz iyi yani. Kötü değil aslında, evet.
yedi tane bilemedim.
Yarı yarıya.
Hadi bakalım sen de.
Evet. Hmm, Beren Saat.
Beren Saat kırk yaşında diyorum.
Tam bildin ya. Tam bildin yani gerçekten. Tam bilmen beni biraz şüphelendirdi ama neyse.
R.
Şöyle bir tik koyalım. Ceyda Kasabalı.
Ceyda Kasabalı. kırk yaşında diyorum.
kırk değil ama onu da bildin. otuz yedi yaşında.
Ben
Tam üç yaş var. Mert Yazıcıoğlu. Bunun fotoğrafını göstereyim istersen.
şey değil mi lan bizim Yalı Çapkını'ndaki eleman değil mi?
Ha, o Mert Ramazan Demir. Bu Mert Yazıcıoğlu.
Kimdi o?
Göstereyim mi fotoğrafını?
Göster bakayım.
Bu da zaten kızın eski <laughs> sevgilisi.
Ha o çocuk mu?
Dur göstereyim aşkım.
Zayıf olan çocuk.
Ya göstereyim de ondan sonra şey yapma. Yok ben onu o değil de bu zannediyordum yaparsın. Aslında biliyordum da sonradan sen göstermedin diye bilmiyorum. Ah bu çocuk. Son hali bu ama bu değil yani şu.
Hmm. Aşkım net otuz yaşında bu çocuk ya. Kaç?
otuz birde.
Tamam işte. Benim yaşlarımda.
Mert Yazıcıoğlu sevim. Kızıl Goncalarla başlasın artık. <laughs> Ee, Johnny Depp.
Johnny Depp. Johnny Depp hangisiydi ya?
Karayip Korsanları işte.
Ha o adam bayağı yaşlı ya. altmış yaşında diyorum.
altmış bir yaşında. Zaten bak direkt tik atmışım bu arada sen bilmeden.
Niye? Ha.
Yani o kadar artık.
Şu an hepsini bildim.
Şu an dörtte dört gidiyorsun bak.
Aynen.
Ben Fero.
Ben Fero.
Şarkıcı var ya. Rapçi.
Ben Fero benim yaşlarımda.
Kaç işte ama senin yaşlarında.
otuz bir falan diyorum.
otuz üç.
Bak.
Bakın ben hep böyle bileceğin şeyler soruyorum.
Hı.
Hande Erçel.
Hande Erçel. O da benim yaşlarımda. yirmi sekiz diyorum.
otuz yaşında.
Tam bildim.
Bildin, lanet olsun bildim, bu ne ya? Yeter. Bir tane de bilme bari ayıp olmasın diye. Burak Deniz.
O kim bilmiyorum.
Onun şimdi göstereyim adını. Biliyorsun da aslında.
Zeynep. E, kaybettin zaten bebeğim.
Evet yani gerçekten böyle bir şerefsizlik olamaz. Bu ne böyle? <laughs>
Edward Cullen'ın çakması lan bu.
Ya ne alakası var? Çok severim bu adamı da.
otuz beş.
Yani bilemedin ama bildin yani, evet. otuz üç yaşında. Değil mi? otuz üçlerde, evet, otuz üç yaşında.
Yani.
Diğerlerini <laughs> sormasam mı acaba? Oktay Kaynarca.
Oktay Kaynarca elli beş.
elli dokuz. Neyse bunu kaybettim. Teşekkürler. Evet.
altmış diyecektim biliyor musun? Böyle bir döndüm yani.
Neyse iyi ki dememişsin.
Çünkü neden? Polat Alemdar'dan daha büyüktü o dört beş yaş. Polat Alemdar'da elli üç, beş yaş daha koyup elli sekiz altmış yap.
Evet. Neyse bilemedin, ne yapabilirim? Bilme bir tane de zaten. Ayıp yani. Meryem Uzerli.
Meryem Uzerli kırk iki.
kırk bir. Abi baktın mı, ne yaptın ya?
Ya.
Bu ne böyle? İnanmıyorum. Bir daha oynansın bu oyun. Şike var. Oylar sayılsın. Yeter. Sormak istemiyorum. Hevesim kaçtı. Kerem Bürsin.
Kerem
Bunu da bil.
otuz dört.
otuz yedi. Tam üç şeyle bildin bunu da.
Ne oldu, bitti mi?
Hayır, bitmedi. Lanet. <laughs> Burak Özçivit.
Burak Özçivit kırk beş.
Bunu zaten seviyorsun. Bunu kesin biliyordur. otuz dokuz, bunu bilemedim.
Aa, şeyden, şeyden küçük müymüş o?
Bu. Şimdi Fahriye Evcen kırk beş yaşında mı?
Hayır, onu demiyorum.
Kimden?
Kıvanç'tan küçük müymüş o?
Evet. Aşkım Kıvanç daha eski zaten. Burak Özçivit ondan sonra.
Ne bileyim, daha büyük duruyor ya.
O esmer ya, ondan daha büyük duruyor gibi gelmiştir belki.
Hmm, başka var mı?
Var. Neslihan Atagül.
Bilmiyorum bunu.
Tamam, bunun tipini göstereyim.
Şu an iki tane bilemedim galiba.
Galiba.
<laughs>
Zaten suratımdan anlaşılmıyor mu falan diyebilirim. Ay, görseller. Kızın da on beş yaşındaki fotoğrafını koymuşlar herhalde.
Aşkım bu net otuz beş falan ya.
Kaç yaşında olduğunu ben de bakacağım bir saniye. otuz iki.
Kaç?
otuz iki.
otuz iki.
Sesim içime kaçtı. Bu arada üç tane bilememişsin. Teşekkürler. Hala ben kaybediyorum. Bunu da bilemezsin. O yüzden tipini göstereyim. Sıla Türkoğlu, Kızılcık Şerbeti. Fragmanı da çıkmış bu arada. Çok sevindim arkadaşlar. Artık başlasa bir Kızılcık Şerbeti gecesi yapsak. Ya benimle Kızılcık Şerbeti izleyecek kimse yok mu? Ya birisi gelsin de beraber izleyelim. Teşekkürler. Ne yapıyorsun? Aşağıda yaşı mı yazıyor? Ne yapıyor?
otuz iki falan.
Bilemedim.
Kaç?
yirmi beş.
Aa.
Aşkım kız o kadar da büyük durmuyor bir daha.
Bitti herhalde.
Hayır aşkım, daha üç tane daha var. Ay, ben iki tane daha var.
on beş yazdığına emin misin?
Evet aşkım. Evrim Alasya. Evet. Bu da yine Kızılcık Şerbeti'nden. Onu da göstereyim.
<laughs> Harbi Kızılcık Şerbeti fanı herhalde bu ya.
Aşkım kadın bin tane dizide oynadı. Muhteşem Yüzyılda falan da. Evet. Çok seviyorum. Kızıl Goncalar ve Kızılcık Şerbeti. Kızıl olan her şeyi çok seviyorum.
Bir ara dedi kızıl yapsam saçımı yakışır mı?
Evet.
<laughs> Fanı.
Bu da gerçekti. Bu kadının gençlik hali bu arada. Şu an böyle.
Aşkım bu elli beş diyorum.
Galiba bunu bilemedim. kırk beş. Birazcık ama yüzü böyle şey büyük duruyor gerçekten.
Ay şimdi şey ya, böyle yaptırmıştır sağını solunu yüzünü başını.
Yok yok, kırk beş yaşındaymış. Halit Ergenç.
Halit Ergenç şu şey değil mi?
Muhteşem. Kanuni işte Süleyman.
Hmm.
<laughs> Süleyman.
Ee, elli beş diyorum.
elli dört yaşında.
Bildim.
bir, iki, üç, dört, beş tane bilemedin aşkım.
Kaybet.
Evet.
<laughs> Dedim oğlum biz bu işi geçen pa-
beş. Aferin lan. Aşkım bir de bayağı yakın bildin yani. Tam atış yaptın kırk falan. Güzel bildin.
Neyse şimdi ödülüm ne?
Helal olsun. Ödülün buydu. Ben burayı da yapayım.
Tamam, teşekkür ederim.
Ödülün bu kadar. Bir de bir bardak su.
Ben dedim ben dedim tek sıkımlık diş macunu.
<laughs>
Biriktiriyorum ben o diş macunları.
<laughs> Salak. Tamam aşkım, ben sana diş macunu alacağım çok istiyorsan.
Evet. Videomuz bu kadardı.
Öf, ben kaybettim. Hiç hoşuma gitmedi bu.
Zeynep. Lan paralı ödülleri sen kazanıyorsun.
Olsun. Ben bununla kazanmak istiyorum.
Borcum var. İcra falan diyor, bir şeyler diyor ama.
Evet, mahkemeye <laughs> vermeyi düşünüyorum.
<laughs> O para verilecek şahitlerim var.
Bu parayı istiyorum. Şu an çalışmıyorum zaten. Paramı ver.
<laughs>
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Evet.
Bu da böyle bir video oldu. Birazcık kısa oldu galiba. Sen hepsini bildiğin için. Bari bilemeseydi birazcık şey olurdu. Bildi her şeyi.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Evet, abone olun, like atın, yorum atın.
Evet. Yorum atın. Ee, abone olmak ücretsiz.
Abone olun.
Hemen şurada bir tane tik var. Abone ol yazıyor.
Evet, oradan alabilirsiniz.
Tıklıyorsunuz, bitiyor hiç. Ekran bile kapanmıyor.
Arkadaşlar bir daha tarafı daha beş yüz takipçi bile olduk olmadık yani. Bana saçma sapan D M'ler atıyorsunuz. Saçma saçma mesajlar atan insanlar var.
Hı.
Gören de yüz bin takipçili kanal zanneder. Ben anlamadım bunun neyin kapısı yani. Teşekkürler. Hiç yakıştıramıyorum.
Şans öpücüğü.